Şimdi biz yarın Sanhok'ta buraya mı atlayacağız?
Ha. Hayırdır, sıkıntı mı var kardeş?
Yok. Sordum amına koyayım. Sordum.
Evet.
Evet.
Abi Sanhok'ta alan şansımızı kullanmamız lazım ki win alalım.
Finalde kullanak. Finalde kardeşim. Finalde kullanalım şansımızı. Bütün şansımızı finalde kullanalım hayattaki amına.
6x isteyen var mı?
Ben.
Yes of course.
Kitim hiç yok.
Ben scope
Sıfır kitim var.
Bende de yok. Bende de yok.
Nam lazım tutamam da yok.
Uzun hızlı bıraktım.
Daha mermin de yok değil mi kanka?
Yok, nam lazım tutamam da yok.
Uzun hızlı isteyen var mı?
Kaç mermin var? 300 mermim var.
320 mermim var.
Az oğlum. Yeter mi sana?
Yeter.
Taşın içine loot var lan, bunu tutsana.
Watch out!
Oğlum adam sesi mi aldım lan ben?
Uzun hızlı isteyen yok galiba gencolar, okey.
Ben al.
4x buldum ya, 6x önemli.
Azar azar.
Attım abi.
Taha.
Ya şuraya sür.
Kalkacak burayı kanka.
Videoyu bu maçtan sonra atacağım YouTube'a.
Oğlum akşam atma ya. Saat kaç olmuş?
Akşam atmayayım mı? Niye atmayayım oğlum?
Saat kaç olmuş amına koyayım? Yarın at. O şimdi yükle.
Yarın mı?
Şimdi yükle. Yarın biri seç.
Hazırlayayım.
He, yarın biri seç, otomatik atsın.
Rusça altyazı koysana.
Yarın 12. Kim çevirecek onu amına koyayım?
Koyamaz oğlum, çeviremez ki.
Tuba billet
Oto çeviri.
Oto çevirme olmuyor.
kırrası ve devuş. Bir malsın.
<laughs>
Benim kitim hiç yok.
Gel gel, daha nereye loot yapıyor, daha loot yapıyor ya amına. Şu kıyafeti alsana hemen 2 saniye.
Ah.
Uzun hızlı bıraktım. Uzun hızlı isteyen var mı?
2 kask lazım bana.
Girilmiş lan aşağıma.
Var lan var uzun hızlı nerede?
Attım oraya.
Nereye gidiyorsun lan?
Scooter alacağım.
Desen oğlum.
Hadi siktir gidelim ya. Hadi ya hadi ya.
Info ver. Her şeyin info söyle.
Önümüz dolu ha, önümüz dolu ha, buraya girilmiş.
Her şeyin infosunu verin beyler.
Hemen vuralım o zaman.
Bana adam göster seri. Lan araba kendine sola gidiyor.
Şey yapalım.
Ben kullanayım mı?
Rot balans yaptır arabaya.
Al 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 al.
Hay niye almadınız oğlum?
Selamünaleyküm. Yıkanmış mı burası?
Oo, bende de oluyor.
Tepeyi keseceğim.
Bu arabayı boşta kullanacaksın. Bu arabayı en güzel boşta kullanılır.
Scooter durmuş önümüzde. Dur burada, dur burada durman lazım.
Bak. Bakıyorum tepeye.
Solumuza bak, gördün mü? Bende MS var çok pis. Tepe dolu net.
Gelin vurak o zaman.
Bir kişi yemlesin motorla.
Güzel. Öldüm ama ben. Boost'umu fırlayayım mı?
Ben çıkıyorum.
Mesela çıkıyor.
Aha.
Sağ tepe var.
Hep
Adam mı var?
Watch
Dolu
köşeden çıkalım mı?
out!
dolu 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 önüm dolu.
Aha evler de var. Motor sesi verme.
Verdim bile, beni biliyorlar. Gel tepe oynak hep beraber. Gel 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 gel.
Önünde adam var mı?
Vardır gel.
Just'lar herhalde ya. Gene.
Niye çıkamıyorum?
Önünüz boş gibi. Yatan olabilir.
Soldan gidiyorum.
Watch out!
Sis var aşağıda. Sola kaçıyor.
Çabuk çabuk önünüzü almamız lazım.
Watch out!
Çabuk gel benimle.
Koşun koşun. Adam koşuyor Berkan.
Öldüler bunlar.
Bitti, nice.
Öbürleri.
Başka? Diğer takım.
Scooter'a dönüyorum. Scooter'ıma dönüyorum. Diğer takım sağ tepede, bak işaretliyorum.
Gördüm adamı, gördüm adamı orada.
Info.
Baydım.
Oynayalım oraya direkt.
Oynayayım öden.
Oynayın, supportluyorum.
O kayada.
Watch out!
Aklınızda bulunsun. Unutmayın, o kayada bomba at. Çukur var ya orada. Direkt patlar orada.
Hı hı.
Geri de çıkamaz.
Aşağı kayıyor.
Selim tutuyor.
Adam var, kaldırmış kaldırmış kaldırmış.
Geri çıkamaz.
Tekrar nakladım.
Bir kaçıyor.
Tekrar nakladım.
Oyna oyna oyna.
Solda solda solumda var.
Azıcık canı var, azıcık canı var ileride. Azıcık şurada.
Watch out!
Adam şurada, bomba at oraya.
Ona sağ.
Ağacın soluna bomba at.
Attım ben.
Watch out!
Benim oynuyorum.
Arkasında da adam var. Arkada da adam var.
Burada da var.
Çok yedi de bayılmadı ya.
Önümdeki kayada.
Berkan ne atıyor? Belki biraz bekler misin kanka?
Bekle. Tamam, ben de bu. Rahat ol. Öldü, öldü, öldü.
Patladı kanka.
Aa, gel gel, önümde kayada.
Oo.
Marked a location.
Canaz.
Gel bastım soldan.
Burada var.
Sağdan baktım ben.
Arkasında var lan.
Evet evet evet. Baydım. Önümüzü baydım, arka var.
Gel.
Bana gelin.
Burası yok mu?
Sende de mi adam var?
Evet evet.
Bilmiyorum, burada bir yerde vardı, yatıyor herhalde.
Geliyorum ta.
Sağ kilim çeksene benim.
Gel Akif benimle gel.
Nereye gidiyorum?
Bayıldı.
Sağ orada kanka. Sağa gitti.
Canı bir bunun. Bu taşta canı bir. Canı bir. Gıdım amına koyayım. Gıdım canı var Selim. Gıdım canı var kanka.
Bakmaya çalışıyorum buradan.
Ta'yı tutalım. Ben Ta'yı tutmayı oynuyorum.
Benim kilim geldi.
Burada.
Duyuyorum sessiz.
Tek oynama, tek oynama. Ta'yı tutacağım, tek oynama.
Sağı tut, sağı tut, sağdan yardırıyorum ben de. Sağı tut. Vuracağım onu şimdi.
Kitin var mı Berk'in amına koyayım?
Attım al.
Ben de hiç yok. Nice.
Nice GG.
Helal olsun.
Güzel bomba.
Sabahtan beri kitsiz geziyorum amına koyayım.
Bekliyorum seni.
Kit aldınız mı lan onlardan?
Yok gel lootlayak sen de gel.
Yok.
Çocuğu smoke şişesi attım lan şansa. Nerede onun lootu?
Onda kit yok. Bunda da yok.
Sende olması lazım lan. Kompany yok mu?
Bu ipnenin lootu nerede?
Alan geliyor, gitmemiz lazım. Evladım bir saniye
Selim kaç kitin var?
Direkt aynen tepe.
benzin bakacağım ya.
Ne?
Kaç kitin var?
5.
Bende de kit yok ha.
Oğlum bende hiç yok lan.
Aa benzin buldum.
Berkin var mı sende kit kanka?
Atayım kanka.
Bende 3 tane var.
Bir tane atsana bana. Bir tane var.
Gel.
Ben geçiyorum alana. Ya da geçmiyorum.
Ta'yı da alsana, Ta'yı da alsana.
Alacağım alacağım evet. Benzin alsaydınız ya.
6x var burada.
Ben kendime bastım. Boş gibi. Gel.
Abi bu işi gelsene daha şey mutfağın işi.
Sola doğru devam ediyoruz, sola doğru.
Kapıyı niye örtmediniz?
Berkin'e bir bakacağım ya.
Ben cigara içeceğim amına koyayım. Çakmağım nerede? Lan Sabi! Ha tamam tamam.
Sol aşağıda adam var mı görüyor musun hiç?
Hayır kanka.
Hadi gidelim.
Köprü temiz o zaman.
Aynen tarafı dolu olabilir ya. Dursana kanka şu evlere şuraya gidelim.
Bunlar nerede fight diyor lan? Bunları bırak amına koyayım.
Köprü temiz mi? Geçelim mi?
Temiz.
Kanka.
Geldim.
Bizimkileri bir tık bekle kanka. Hep beraber gidelim.
Aynı anda geçiyoruz ya.
Lan inmiyor lan, bu ne lan?
Tamam, benzin bulamaz mıyız kanka? Bakalım mı?
Sen ben etrafa bakıyorum, sen bak.
Tamam.
Şey gibi oldum.
Buldum.
Alper Erözer'in koruması gibi oldum amına koyayım. Heybetin insanları korkutuyor yeğen.
Gidiyoruz biz.
Geçin kanka, geliyoruz biz de.
Bu tepeden mi çıkacağız, soldan mı çıkacağız?
Tepeden tepeden.
Tamam. 29 saniyemiz var alana.
Hey sen 20 saniye kaldı.
Ben seni bırakayım, sen kes. Bekle burada hatta, bekle. Yat buraya. Önünde yatan olabilir.
Bize niye geliyorsun ki sen?
Arabanız var mı?
Var. Benzin bastım. Gel.
Kanka bir scout yapak.
Önümüzdeki şuraya bak. Boş gibi ama kapısı kapalı.
Boş gibi, kapısı kapalı.
Geçin oraya, geç oraya.
Geliyorum ben. Koru koru.
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var.
Watch out!
Bize vurun.
Can çok az, can çok az kanka.
Watch out!
Can çok az.
Çıktım altına.
Yayılmışlar oraya, dikkat edin, yayılmışlar oraya.
Akif support kal. Sağa gel.
Geliyorum.
Sağa gel.
Aa, ikisinde canı bir. İkisinde canı
Biden.
Watch out!
bir kafa.
Biden.
Watch out!
Canaz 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 burada.
Biden.
Bak orada. Çok güzel.
Arka gel.
Marked a location.
Dağılın buraya abi. Dur.
Ya diğeri bir anda geldi ya. Yoksa vuracaktım şunu.
Marked a location.
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Takip ver kanka bunlarda.
Aldım aldım ben benim kiti.
Bana lazım. Bir tane kaldı benim.
Gel var bunda bir tık kanka. Bir sürü scooter'ımız da, bende de scooter var bir tane.
Benzin yok, var mı o skuterların?
Var bunda var.
Tamam.
Yarım.
O benim kanka buradaki. Bir de şeyde. Altında.
Orada motor vardı. Bunlar nereye gitti amına koyayım lan? Aşağı evlere girilmiş.
Aha gidiyor gidiyor motorla.
Hani?
Watch out! Watch out!
Solda gidiyor burada.
Artışa bak, artışa
Buradan çıkacak.
Tamam gördüm gördüm gördüm.
bak, artışa bak. Seri gelmeniz lazım.
Nerede?
Sağdan mı oynasak Selim? Nereden oynayacağız?
Çok seri gelmek lazım buradan.
Buradan geçer birazdan.
Geçiyor.
Kanka çok seri 40 saniyemiz var.
Yedi bir tane HS.
Ben de bir tane. Oğlum buggy'ymiş lan o amına koyayım.
Buggy ile vurdu ya.
Çok seri gelmeniz gerekiyor.
Haydi belki.
Gitmemiz gerek.
Hadi abi gelin.
Yeşile çabuk.
Lan bu ne hard shift böyle lan?
Gideyim ya.
Gel tabi.
30
Sol tepeye mi
Duralım
kişi var.
keseceğiz?
burada. Ön tepemiz, ön tepemiz.
Kesin gidiyoruz.
Gidin.
Geç.
Gidin.
Ananın o.
Anana lan o nasıl yaptın onu amına koyayım?
<laughs>
Hadi.
Gel Akif, biz de gidelim.
Kanka dur abi.
Önümüz fightlıyor.
Biraz sesle gidiyorum.
Ruzlar.
Vuracağız kanka.
Kulübe alan sağımda, kulübe safe.
Boş mu?
Watch out!
Buraya geç direkt.
Burası boş.
Adam önü hatta.
Adam yatıyor lan sanki.
Marked a location.
Evlerde. Yok yok, kutu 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 kutu.
Adam yatıyor lan burada.
Yok.
Ananı sikeyim, sıkacaktım az daha. İnmiyor.
Sağ skuturu kayada bıraktım, onu alıp gelsene.
Yerimiz güzel. Yerimiz güzel. Sağımız var mı? Dikkat edin. Kit var burada 3 tane.
Geçiyorum sağa da.
3 tane kit var burada. Çekin o kitleri.
Kitim var benim.
Çekmeyeceksiniz, ben çekeceğim.
Sen çek, kitim var benim. Arkamızdan adam gelmez inşallah.
Evde ya bu Ruzlar. Lan! Burada var.
Watch out!
Yap onu.
Bizi sıkmadı, bizi sıkmıyor. Baydım. Bomba at oraya, sen de tavra.
Neresi var?
Marked a location.
Nice.
Oo, biri kimi çektin?
Solda, solda. Sollara evler sıkıyor.
Karşıda var galiba. Karşıda var galiba.
Evde var, karşıda var, evde var.
Kanka risk gerek yok. Bir tık durun. Sonra sağdan köprülü oynayacağız.
Lan
HS'ydi o, denize girdi, denize
Watch
ben ne yaptım
girdi.
out!
amına koyayım?
Denize girip ölür ki. Şurada Akif, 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 Akif.
Görmüyorum. Selim sana dikkat kanka. Ananı sikim, alana bak.
Kanka şuraya geçmemiz lazım.
Sağdan mı geçeceğiz? Geçelim dayı.
Ha, sağdan. Gel Akif.
Kaç tane şeyim var kanka?
Neyim?
Aha buldum, tam bu. Çok iyi.
Ta gel babuş.
Sağa yalan baba Selam alın.
Baydım onu karşıya.
Çok iyisin, gel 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 gel.
Nice oğlum.
Benim canım yok, canım yok, canım yok, canım yok.
Tamam bekliyoruz.
Şurada baydım.
Lan ne yap?
Bas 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 bas.
Uzak sağa sola.
Bas belki, bas belki, bas.
Gel gel gel.
Adam yatıyor burada.
Watch out!
Tam orada yatıyor. Onu vururuz. Tam orada yatıyor kanka adam. Sen ne yaptın?
Dur sen burada.
Geç onu vurduğum yere git. Onu vurduğum yere git lan.
Bak biri yatıyor solda, haberiniz olsun ha bak. Burada.
Watch out!
Denizde.
Watch out!
Burada da var.
Adam var önümüzde.
Watch out!
Dağılın abi, yayılın yayılın. Yukarı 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 sık.
Ben alanım.
Ben de alalım.
Ben aranım. Yukarıda dikkatli olun dayıcım.
Ben değilim.
Tepe var, yok.
Ben de alanım.
Burada tepe. Ben sağlı mı geçsem acaba? Ne diyorsunuz?
Git git sağlı git.
Selim.
Gidebileceğim mi ki? Tepe görecek.
Git önde kaya boş gibi. Bak ben çekiyorum burada.
Marked a location.
Bu ağaçta.
Buraya yaklamanız lazım. Solundan beni siker.
Darla darla darla. Akif sağa açıl, onu vur.
Darla orayı.
Onu vur.
Ben görmüyor ki. Çok seni görüyorum da gitmiyor.
Baydım onu, baydım onu.
Nice, oyna sağdan.
Nice oğlum.
Yukarı oyna, yukarı oyna. Yukarı sol bakıyor. Oyna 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 oyna, yukarı oyna.
Orası da bayıldı, öldü.
Sağlı oyna yukarı.
Orası da bayıldı, bir tane öldü.
Tamam yukarı oyna. Sağlı yukarı oyna.
Marked a location.
Burada. Ben de silahını çıkayım senin. Kanka safe'e geçiyorum. Dönerek.
Geç.
Burası safe mi? Değil. Şurası safe mi? Safe. Smoke atsana Selim.
Onlar birbirini vuruyor. Smoke'um yok benim.
Safe'e geçiyorum ben.
Akif dur, kaldıracağım seni, gel.
Geçtim ben safe'e.
Tuttum Akif'i.
Tamam. Benim hatam ya, ben düştüm. Selim sağdan oynayalım tamam mı birlikte kanka?
Direkt
Yapma.
gel. Akif safe oyna.
Safe'im ben. Safe'im ben.
Mermim bitti amına koyayım. Mermim bitti.
Ben safe'im.
Smoke atıyorum size.
Alan bizde lan. Akif'e sürünüyorum.
Tutursunuz, tutarsınız.
Onlar birbirini yiyor şu an. Onlar birbirini...
Kapışıyorum ben.
He gördüm amına koyayım.
Gördüm gördüm gördüm.
İnşallah bomba ölmeyin.
Yo atamaz ya. Seker bomba. Eğim altı.
Ben şu ağaca geçip bomba atacağım.
Ben tavayla yakınlaşacağım. Tablet han karşımda. Bekle bir çekil.
Bomba atıyorum, ileri gitme fazla.
Avantajları var.
Evet yeleğim yok benim ayrıca onda.
Tamam, iyi tutun yerinizi. Yılanlamayın, taş arkasına atın. Nerede aslında şu an ama.
Geldi önümde. Bu ağaç.
Watch out!
Alana düşüyor. Oynadım ya sağdan.
Neydi atacağım ona? Neydi atacağım ona? Düştü büyük ihtimalle neydi?
Bu da öldü, bu da öldü, öldü bunlar. Nice oğlum.
Nice. Nice. GG bro, bu kadar ya.
Elinize sağlık. Ci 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 ci.
SS alın SS.
Ses almayı unutma.
Alıyorum ben.
Aha. Bakıyorum abi. 7 10 Taha ile benim sadece.
5 de bende var.
Taha ile benim sadece 10. 14 19.
Bende 4 vardı.